Merhabalar, ben Işıl. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sonunda sizden gelenleri çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar, daha önceki videolarımı, yani son 1-2 videoyu izleyenler bileceklerdir. Aşırı hastayım ve aşırı yoğunum. Dolayısıyla sevgili kardeşim İzabel Işılay Işık oturdu ve böyle 2-3 gün, hatta 4 gün boyunca falan sizin hikayelerinizi derledi. Sizin hikayelerinizi yazmanızı istediğim o iki videonun altına 6000'e yakın yorum gelmiş. Dolayısıyla elinden geldiğince bu hani 3-4 günlük süre içinde hikayelerin bazılarını toparladı ve hani bana bir liste olarak sundu. Ben maalesef ki hiç bakamadım. Hepsini Işılay düzenledi. Onun seçtiği hikayeleri şimdi sizlere okuyacağım. Tabii ki okuyamadıklarım da olacaktır aralarında. Lütfen kusura bakmayın. Hikayelerini bu videoda paylaşamadıklarım içinse şimdiden gerçekten çok özür dilerim. Umuyorum ki bir sonraki sizden gelenler videosunda hepsini okuyacağım. Gönül isterdi ki hepsini gerçekten bütün bütün yazdıklarınızı tek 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 burada okuyayım. Ama maalesef öyle bir zamanımız yok. Bir de Işılay'ın gönderdiği liste aşırı derecede uzun. Yani şu anda 6 sayfa falan olmuş. Bunun hepsini okursam muhtemelen video herhalde bir saati falan geçer diye düşünüyorum. Neyse biz başlayalım. Duruma göre mecburen kesmek zorunda kalacağım. Bu arada arkadan böyle bir ses geliyor. Dar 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 diye, bilmiyorum. Duyuyor musunuz? Ben duyuyorum. Aşırı derecede rahatsız edici, bilmiyorum. Yukarıda bir şey mi deliyorlar, bir şeyler yapıyorlar yani ama neyse uğraşmayacağım. İlk hikayemiz Güzel Kız yazmış. Bir keresinde ben evde tektim. Ne annem ne de babam yanımdaydı. Onlar gitti. 1-2 saat sonra arkadaşım geldi. Git diyemedim. Oyun oynadık. Benden su istedi. Ben de elin yok mu sen al dedim. Kaşlarını çattı. Sonra su getirmeye gittim. Geldiğimde ev dağılmıştı ve arkadaşım yoktu. Gitmişti. Sonra annem geldi, anlattım. Tabii ki ve tabii ki inanmadılar. Telefonu istedim ve arkadaşımı aradım. Arkadaşım bize hiç gelmediğini ve bir haftadır şehir dışında olduklarını söyledi. O olaydan beri evde tek kalamıyorum ve arkadaşlarımı eve davet edemiyorum. Geçmiş olsun. Okulun bodrum katında cin çağırma tahtasıyla cin çağırmıştık. Kilitli kapıdan ağlama sesleri ve çığlık sesleri geldi. Düz yolda düştüm ve siyah bir şey bizi takip etti. Birinci kata çıkana kadar. Çağırmayacaksınız o zaman, yapacak bir şey yok. Benim de bir anım var. Bu olay 3 hafta önce oldu. Biz o zamanlar çok cin videosu izliyorduk kardeşimle. Niye izliyorsunuz? <laughs> Niye? İzlemeyin. Korkacaksınız şimdi, biliyorum. Bir şey var yani burada. O kadar küçük yazmış ki yani Işılay en küçük yazı fontuyla koymuş bunları. Ve 6 sayfa arkadaşlar. Demin 1 saat olur demiştim ya, hepsini okursam siliyorum. 2 saat olur kesin. Bir gece ben uyandım. Sonra su içmeye gittim. Saat 3'tü. Hep bu 3'te oluyor zaten. Çünkü niye biliyor musunuz? Bunun bir bilimsel demeyeyim de hani <laughs> paranormal bir açıklaması var.
Çünkü gece saat 3'te bu dünyayla öteki dünya arası dediğimiz o çizgi en ince ve en hassas noktasındadır. Dolayısıyla birçok şey gece 3 ile 3.30 arasında olur derler. Sonra içtim. Yatağıma girecekken kardeşimin saati sehpadan düşüp bayağı ileri fırladı. Sehpamız büyük. Sonra dolaptan takırtılar geldi ve bizim parkeler gıcırdamaya başladı. Parkelerimiz üzerinde bir şey yürümedikçe gıcırdamaz. Ben bayağı korktum ve bildiğim bütün duaları okuyup yattım. Anne. Anne video çekiyorum. Birazdan arayayım ben seni. <laughs> Bir gün yengemlerdeydim. Yengem uyumayı çok sever. Aynı benim gibi. <laughs> Keşke uyuyabilsem ama uyuyamıyorum. Evde yalnızdık. Daha sonra biz film izlerken yengem uyuyakaldı. Gerçekten seviyormuş uyumayı demek ki. Ben filmi izliyordum. Daha sonra evin diğer bölümünden çığlık sesleri geldi ve film güzel mi diye bir ses geldi. Çok korktum. Yengemi uyandırmaya çalıştım ama uyanmadı. Ben de korkup abimi aradım. Ve abim geldiğinde yengemi hastaneye götürdük. Yengem bir aylık hamileydi. Bebek düşmüştü. <laughs> Bak bu korkunçmuş. Geçmiş olsun. Çok üzücü. Hissetmişsin demek ki kötü bir şeyler olacağını. Aha bu korkunç, bunu okumuştum. Ben hamileyken başıma geldi. Ama bunun gibi şeyler olurmuş hamileyken. Evet, ben de duydum onları. Gece uyandım. Saati hatırlamıyorum. Ya, kesin 3, kesin 3'tür bak. Kesin, inan bana. Saati hatırlamıyorum. Yatak odasının kapısı açıktı. Kapıda bir ayıcık vardı. Peluş. Ama evimde hiç ayı yoktu. Önce göz yanılması diye eşime döndüm. Uzun süre öyle yattım. Sonra göz yanılması diye arkamı geri döndüm. O peluş ayıcık arkama gelmiş bana bakıyordu. Ya! Çığlık atıp eşime döndüm. Eşim kalkıp ışığı yaktığında ortada hiçbir şey yoktu. Geçmiş olsun. Gerçekten ürkütücü bir şey yani. Benim başıma gelse ben de herhalde çığlıklarla bilmiyorum ne yapardım. Abla. Ablanız size kurban olsun. Ben de yaklaşık 2 yıl önce anneannemlerde uyuyordum. Gecenin bir yarısı nedensizce kalktım ama uyku sersemiyim, bilincim kapalı ve köşede beyaz dalgalanan, hafif süzülen bir şey gördüm. Ama nedense hiç korkmadım. Sonra o beyaz bulutumsu varlık bana doğru yaklaştı ve koluma dokundu. Sonra ben geri uyumuşum. Sabah uyandığımda kolumda o varlığın dokunduğu yer daha beyazdı ve şu an kolumun o kısmı hala beyaz. Gerçekse resim atabilirsin bana Instagram'dan. Bekliyorum. 2010 yılında bu olay olmuştu. Evde tektim ve bir geceydi. Film izliyordum ve bir anda elektrikler gitti ve annemin odasından ses geldi. Odaya girdiğimde bir adam vardı ve ağzından kan geliyordu. Yavaşça ona yaklaştım ve adamın yanına geldim. Diz çöktü. Elini kafama koydu ve seni çok özledim kızım dedi. O anda Annem babaannemden geldi. Kapıyı anahtarla açarken adam bir anda kayboldu ve yerde babamın ben bebekken aldığı kalp şeklindeki kolye yerdeydi ve bu 2008 yılından beri kayıptı. Kim peki o adam? Tanıdık biri miydi acaba? Onun detayını yazmamışsın. Gece yatacaktım. Saat 3:30'u gösteriyordu. Yüzümü duvara döndüm. Instagram'dan bir şeye bakıyordum ve telefonuma şöyle bir mesaj geldi. Arkana bakma. Kimden geldiği belli değildi. Gönderen ismi boştu ve bir anda ışıklar kapanıp açıldı. Arkamı dönüp baktığımda rahmetli anneannemi gördüm. Yüzü çürümüştü ve bana sırıtıyordu. Anneanneme benzeyen o şey kolumu tuttu ve tırnaklarıyla iyice bastırdı. Ve kolum kanamıştı. Aşırı terlemiş bir şekilde uyandım. Uyandığımda da kolumda insanüstü büyüklükte tırnak izleri vardı. O kesinlikle anneannen değildi, biliyorsun değil mi? Geçmiş olsun. Ben gece uyuyordum. Sonra bir şeyin ters gittiğini anladım. Oyuncaklarımın bana baktığını gördüm ve arkamı dönüp yatmaya devam ettim. Sonra kalktığımda yerlerinin değişik şekillerde olduğunu fark ettim ve o olaydan sonra hep rüyamda ağlayan bir bebeğin sesini duyuyordum. Seni seviyorum Işıl abla. Ben de seni çok seviyorum. Derste sıkılmıştım ve kanlı bıçaklı bir resim çizmiştim bundan 1-2 ay önce. Resimden sıkıldım ve buruşturup camdan aşağı attım. Niye camdan aşağı atıyorsun tatlı kız? Hı? Ve geldiğimde annem resmi gösterdi. Neden böyle bir şey çizdin dedi. Nereden bulduğunu sorduğumda yastığının altındaydı dedi. Gerçekten mi? Daha sonra resim birkaç kez daha karşıma çıktı ama fazla uzun olmaması için özet geçtim. Teşekkürler. Kuzenim gelmişti. Gece biz mutfaktaki koltukta yatıyorduk. Film izlediğimiz için saat 4 civarında falan. Ben uykumdan bağırarak uyanmışım. Annem babam korkmuş ve elinde sopayla gelmiş. Geldiklerinde kuzenim yanımda bana bakıyormuş ve evin dış kapısı sonuna kadar açıkmış ve ben bir şey hatırlamıyorum. Zaten o günden sonra garip olaylar olmaya başladı. Acaba kuzenin açmış olabilir mi kapıyı? Sordun mu ona? Merak ediyorum hikayelerinizi. Böyle okudukça aklıma sorular falan geliyor çünkü. Ben anlatayım hemen. Anlat canım. Bir akşam arkadaşımla beraber binamızın önünde oturuyorduk. Karşımızda yeni yapılan bir bina vardı ve biz oturup sohbet ederken binadan bir ışıltı geldi ve bir tane adam o binadan bizim karşımızda kendi bileklerini kesti. Gördünüz mü ya? Canlı canlı gördünüz bunu. Ve biz korkudan hemen binanın içine girdik ve bir anda ışıklar kesildi. Bir çift kırmızı göz bize bakıyordu. Biz de korkudan hemen polisi aradık ama inşaatta kimse bulunamadı. Doğruysa ürkütücü bir şey yani. Bir gün evde tek başıma kalacaktım ve korktuğum için arkadaşımı çağırdım. Normal olarak evde oturmaya başladık. Sonra bir oyun oynayalım dedik. Düşünmeye başladık. Benim mumlara fobim var.
Benim de hobim var mumlara ama bulamıyorum istediğim gibi bir mum. Fobilerimizle oynayalım dedi. Ben de of tamam dedim. Işıkları söndürdük ve mum yaktık. Mum fobim varsa niye mumlarla oynuyorsun? Tatlım. Hı? Mumu yaktım ve bir anda arkadaşım çığlık atıp düştü. Ben ne oluyor hey diye bağırdım. O da bak dedi ve ben bir şey göremedim. Arkadaşım bir iki ay sonra psikoloğa gitti ama neden gitti bilmiyorum. Kız o günden sonra benimle görüşmek istemedi. Orada ne vardı merak ediyorum. <laughs> Ne vardı acaba ya? Sorsana. Size korkunç bir hikaye anlatacağım. Bir adam varmış, ölmüş. Çok korkunç. Korkunç gerçekten. Teşekkür ederim Işılay eklediğin için bunu da. Birkaç ay önceydi sanırım, hatırlamıyorum. Ders boştu ve müdür yardımcısı yoklamayı almak için sınıfa girdi. O sırada cam kenarında oturuyordum. O an bir şey fark ettim. Camda karşı binanın penceresinde asılı biri vardı. Arkadaşlarımdan biri yanıma geldi ve o sırada ona gösterdim. Hatta yerini çizdim. Diğer arkadaşlarımla bahçenin demirliklerine gittik. Sonuçta arada tek bir araba yolu vardı. Ardından onu 3 ay boyunca gördüm. Sonra ipinin yırtık olduğunu ve onun orada olmadığını gördüm. İpin ucu kanlıydı. Ve o ip hala orada. İpi senin haricinde gören başka biri var mı? Bir gün mezarlığa gitmiştik. Henüz 8-9 yaşlarındaydım. Güneş batmaya başlamıştı. Annemler dua ederken benim de canım sıkıldı. Oradan biraz uzaklaşmıştım. Birden başörtülü bir kadın bana seslenip el sallamıştı. Sonra tam onun yanına gidecekken babam beni çağırdı. Birden kadın sinirlenip çığlık atmaya başladı.